Selamünaleyküm. Bugün sizinle bir yirmi üç Nisan şiiri okuyacağız. Bayrak. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler dolmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığınla ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünden yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle, söyle, seni oraya dikeyim. Arif Nihat Asya. Abone olmayı unutmayın.